Hadi geçmiş olsun. Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak ve İl Tarım Müdürlüğümüz olarak yerinde sahiplendirme işlemleri tüm hızıyla devam ediyor. 5199 sayılı kanun gereğince vatandaşlarımızın sahiplenmek istediği köpeklere çip uygulaması yapıyoruz. Verdiğimiz irtibat numarasından bizlere ulaşarak çip taktırdıkları köpeklerimize kısırlaştırma işlemi yapıyoruz. Hem popülasyonu azaltıyoruz hem de hiçbir canımıza zarar vermeden huzur içinde yaşamayı hedefliyoruz. Vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Yoğun bir ilgi var.
Ayrıca kimliklendirme yaptığımız hayvanlara kuduz aşısı uygulayarak kuduz hastalığına karşı koruma sağlıyoruz.
Düzce Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle bir uygulama yaptığı için Allah razı olsun. Köpeğimizi çipletmek istiyorduk zaten. Köpeklere, kedilere bu çok önemli bir şey zaten. Ben arabam yok, kimden eleteyim bunu, otobüsle mi eleteyim diye. Ama gelse dedim yaptırırız.